Sen sahnede düştün mü?
Düştüm. Kıbrıs'ta.
Anlatsana.
Ya bu benim çok konser verdiğim, çok ciddi konser verdiğim bir dönemdi.
Anlatsana yalnız. Anlatsana. <laughs>
Bir ayda 25 şehire gitmiştim ben. Yani bir daha yapabilir miyim bilmiyorum. Yaparım herhalde ya. İş olsun. <laughs>
Topuklu muydu ayağındaki?
Yok topukludan değil. Böyle hı hı düştüm. Şey pilim bitti. O son konserdi işte 25.
Hı.
Böyle oturdum böyle. Böyle bebek gibi. Böyle gülüyorum mikrofona. Herkes de bakıyor.
Bozuntuya verdin mi?
Ne bozuntu zaten <laughs> oturmuşum gülüyorum hani. Oturdum kaldım öyle.
Madonna da düştü biliyorsun.
Efendim?
Madonna da düştü sahnede yani. Madonna bile düşüyor diye avutabilirsin kendini.
Ya Madonna, ya düşmek normal tabii. Sonra arkadaşlarım kaldırdılar beni böyle <laughs> ya çok komikti. Kurmalı bebek gibi. Ondan sonra dedim biz de insanız yani tabii ki pilimiz bitti.
Peki ayağında şu an topuklu var mı?
Topukla alakası yok ya. Ya öyle düştüm.
Nasıl yok? Çekebilir miyiz? Ha, şu anda da şu anda mı bahsediyorum?
Evet şu anda var.
Ya ben nasıl giydiğinizi anlamıyorum onları ya. Nasıl yürüyorsunuz?
Aa, bu çok kolay ama bu şey ya, dolu ya.
Bunda yürüyebilir miyim ben?
Bununla koşarım ben.
Ben yürüyebilir miyim diye soruyorum. Versene bir.
Hadi giy o zaman.
Ver.
Hadi. Giyecek misin? Giyeceksen çıkaracağım.
Hayır, hayır giymeyeceğim. <laughs> Hayır giymeyeceğim.
Niye çıkarttırıyorsun o zaman ayakkabımı?
Hayır. Hayır ben yani boyum 1.85 bile olsa onu giymek hayır hayır hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Giyinsene. Hadi gel. Hadi gel.
Hayır çünkü bak çünkü televizyon bazı şeyleri affetmez.
Eski günlerin hatırına. Gel.
Ondan sonra hakkında neler söylerler aman diyeyim.
<laughs> Yerdim.
Hakan Hepcan ve sosyal medya fenomenlerinden Bi Dünya Şov Cuma gece yarısı NTV ekranında.